Selam arkadaşlar. Bugün yine size Terra Luna hakkında bu sefer yani Luna 2'den bahsedeceğim. Bu konu hakkında 4 uzmandan açıklama geldi arkadaşlar. Bu konu hakkında sizlere hemen haberleri okuyorum. Uzmanlar Luna 2.0 için gelecek görmüyor. Terra Luna, UST ve Luna'yı piyasadan silerken Bitcoin ve altcoin'leri de tarihi diplere sürükledi. Ansızın gerçekleşen milyar dolarlık likidasyon on binlerce yatırımcıyı mağdur etti. Şimdi uzmanlar yeni Luna'nın bile kurtarılamayacağını düşünüyor. İşte şaşırtan tahminler. Luna mercek altında. Hükümetler devreye girdi. Terra Luna UST yeni tokeni olan Luna 2.0 sıkıntılara neden oluyor. Do Kwon'un ve şirketi şu an hem Güney Kore'de hem de ABD'de soruşturma altında. Güney Kore'de yetkililer UST'yi desteklemek ve dolar sabitini korumak amacıyla BTC sattıkları için Terra ekibini soruşturuyorlar. Ayrıca Do Kwon ve Terra ekibi 80 milyon dolara yakın vergi kaçırmakla hükümlü. ABD'de Terra ekibi ve Do Kwon UST'nin durumuyla bağlantılı olarak soruşturma altında. SEC, UST'nin yasa dışı ve kayıt dışı menkul kıymet olarak verilip verilmediğini belirlemek istiyor. Uzmanlar neler söylüyor? Quantum Economics'in kurucusu Mati Greenspan, Luna 2.0 için asla büyümemesi gerektiği görüşünde. Kendisine göre yeni token UST ve Luna çekişine kaybedilen fonları telafi etmek için tasarlandı. Ayrıca Luna 2.0'ın fiyatını yükselecek tanımlamalar bir faktörün olmadığını söylüyor. Luna 2 hiçbir zaman hayatta kalmak için tasarlanmamıştı. Sadece büyük yatırımlar yapan bazılarının kayıplarını hype'den gelen yeni para pahasına telafi etmek için bir mekanizmaydı. Fiyatın yükselmesi için bir neden göremiyorum dedi. Luna 2.0 sadece endişe kaynağı. Messari'de çalışan bir başka analist Kunal Goel, Luna 2.0'ın kötü bir piyasa ortamında ayı piyasası yani düşüş piyasasında yaratıldığı için hayatta kalmasının zor olacağını söylüyor. Orijinal Luna değeri UST ile bağlantılı olmakta türemiştir. Luna 2.0 bu desteğe sahip değil. Ayrıca şu an Terra ekibi ve kurucusunu çevreleyen yasal sorunlar da bu konuda hiç yardımcı olmuyor. Goel'in açıklaması: Terra 2.0 birden fazla sorundan muzdarip. Olumsuz bir makro ve kripto ortamında hayata geçti. Algoritmik bir stablecoin olmadan diğer akıllı sözleşme platformlarından net bir farklılaşma noktası yoktur. Son olarak düzenleyici çıkıntı yatırımcıların kafasında önemli bir endişe kaynağı.
Diğer bir açıklama. Terra 2.0, AVAX, Solana ve tabii ki Ethereum gibi büyük oyunculara kalabalık bir L1 ekosisteminde kendisini ayırt etmekte zorlanacak. Orijinal Terra oldukça sağlam bir ekosisteme sahipken bu aktivitenin çoğu UST ve AUST etrafında toplandı. Ek olarak bazı fiyat hareketleri UST oluşturmak için Luna'nın yakılmasına dayanıyordu. Yani şimdi Luna 2 bu mekanizmaya sahip değil. Hak kazanma, likit açma şeklinde enflasyonla karşı karşıya kalacak ve açıkçası şimdiye kadarki en büyük kripto çöküşüne bağlı olmanın bagajına sahip olacak. Bu yüzden kesinlikle ileriye doğru zorlu bir yol olacak diye açıklama yapıldı. Akıllı para şimdi doğru altcoin'lere geçiyor. CoinBasket'in CEO'su ve kurucusuna göre, Baek'e göre Terra ekibi Do Kwon sektördeki güvenilirliğini kaybetti ve şimdi herkes Luna 2'den vazgeçmek istiyor. Baek şunları söylüyor. Kurucu Do Kwon topluluk için de itibarını kaybettiği için herkes yeni Luna'dan çıkmak istiyor. Luna'nın geleceği yok.